Bir alalım. Palamut buğulama için de hemen şöyle sevgili Muhammed'in dediği gibi palamut bağlama için de neler kullandık? E, palamut buğulamamız için iki adet palamut, ondan sonra e, uskumru kullandık ama siz isterseniz hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. iki adet palamutumuz, ondan sonra e, çok da güzel oldu. iki adet patates, iki adet havuç, iki adet domates, dört adet e, karışık biberimiz, beş diş sarımsağımız, iki adet kuru soğanımız, iki adet taze limonumuz, bir çay kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, kekiğimiz, pul biberimiz, kırmızı toz biberimiz, dört adet defne yaprağımız, dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki adet palamut, patates, havuç, domatesimiz, dört adet karışık biberimiz, beş diş sarımsağımız, iki adet kuru soğanımız, iki adet taze limonumuz, ondan sonra bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, kekik, ondan sonra kırmızı toz biberimiz, pul, pul biberimiz ve dört adet defne yaprağı kullandık. Önce geniş bir kabımızı tepsimizin içine soğanımızı doğradık. Hafif yağımızı ilave ettik. Soğanımızı serdik. Ondan sonra havuçlarımızı seriyoruz. Patatesimizi seriyoruz. Domates, biberimizi, soğanlarımızı, sarımsağımızı güzelce bir şekilde serdikten sonra üzerine domatesimizi de serdik. Üzerine balıklarımızı serdikten sonra sosumuzu hazırladık. Sosumuzu gezdiriyoruz ve ondan sonra fırına gönderiyoruz. Fırında iyice bir pişiyor ve piştikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir sunum olmuş olacak inşallah. Evet, hemen hızlıca diğer listemizi alalım.